Allah'ın sevdiği iki kelime. Ne bileyim ben.
Allah'ın en sevdiği iki kelime.
He. Allah'ın en sevdiği elhamdülillah, ne olur başka? En sevdiği cümle elhamdülillah, bitti.
Allah'ın sevdiği iki kelime.
Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah.
Allah'ın en sevdiği iki kelime hangisi?
Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah.
Allah'ın en sevdiği iki kelime.
Kul hakkı yeme.
Ne mutlu Türk'üm diyen anay. Ölümüne de ülkücüyüz.
Her bir şey. Her bir şey söyle baba.
Türk Kürt kardeştir. Aksini iddia eden varsa da kalleştir dayı.
Belki Kur'an'la Ehli Beytini anmak olur.
Allah'ın en sevdiği iki kelime.
Vallahi bilmiyorum ki abi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ın en sevdiği iki kelime.
Subhanallah, Bismillah abi bir de.
Allah'ın en sevdiği iki kelime hangisi?
Allah'ın en sevdiği iki kelime. Allahu Ekber mi? La ilahe illallah. Üç kelime olur o.
Allah'ın en sevdiği iki kelime.
Bilmiyorum.
Ne?
Allah'ın en sevdiği iki kelime.
Konuştuğu yere duymadık ki, bilmiyorum ya. Konuştuğu yere duymadık, onun için bilmiyorum.
Allah'ın en sevdiği iki kelime.
Abi kul, yani kullarını sever.
Abi Allah'ın sevdiği iki kelime.
Bu dünyanın en yükünü çeken benim. Söyle.
Neden abi?
Hı. Neyle diyeceğimi bilmiyorum.
Allah'ın en sevdiği iki kelime hangisi?
Hı?
Allah'ın en sevdiği iki kelime.
Vallahi onu ben çok iyi biliyordum. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Allah diyor ki ben yürü diyende yürü, dur diyende dur.